Arkadaşlar, arkadaşım Eymen bana bir görev vermiş. Colt'la knockout'ta 3 kill alamazsan başından aşağı su dök demiş. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Evet. Angelo işi biraz zor. Şurada tik var. Tiki alırız da. Bazı ultini nereye atıyorsun? Spike alırım. Aldım. Ay! Angelo da gidiyordu. Angelo da gidiyordu. Angelo dur oğlum. Bak gözünün yağını yiyeyim, ben alacağım onu. Ben alacağım. Ben alacağım. Angelo yapma. Yapma. Kafamdan aşağı buzlu su dökmek istemiyorum. Evet. Arkadaşlar burada kalan ikiliyi almalıyım. Çünkü zorunlu yani. Evet. Tiki aldım. Alamadım. Tik bende, tik bende, tik bende. Aldım. Aldım. Son bir kişi. Spike ya da Angelo. Ama abi Tik'in şeyleri bana adım attırmıyor ki. Spike gel buraya. Aldım. Yok buzlusu falan. Yok buzlusu falan. İşte bu.